Günaydın sevgili Bodrum Gündem dostları. Bodrum Ticaret Odası Konferans Salonu'ndayız.
Lütfen siz de katılın. Bizi
Ahmet Süha Umar'ın Piri Reis Kitab-ı Bahriye konulu bir sunusu var ama öncesinde Yaşam Okulu'ndan Bilge Hanım sabah egzersizi yaptıracak.
Evet, böyle bakıyorum, sıraları sayıyorum. Kim geldi, kim gelmedi, sonra hesap soracağım gelmeyenler. O konuda müthişsiniz. Günaydın güzel arkadaşlarım, misafirlerimiz, hoş geldiniz. Dik oturuyoruz. Omuzlarımızı geri alıyoruz. Hakan Bey hoş geldiniz, çabuk olun.
Şöyle ben arkadan geçeceğim ve sabah egzersiz öncesi
Omuzlarımızı geri alıyoruz. Boynumuzu açıyoruz, boynumuzu uzatıyoruz. Bir nefes alıp veriyoruz. Elimizi diyaframımıza koyuyoruz. Derin bir nefes alacağız. Diyaframımızı hoplatacağız. Verirken. Tekrar alıyoruz. Verirken hoplatıyoruz. Hissedin, hopladığını hissedin. Son defa. Tekrar nefes alıyoruz. Kollarımızı kaldıralım. Tek tek uzanalım yukarıya, toplayalım. Son limonlarımızı toplayalım. İndirelim şöyle. Kürek kemiklerimizi birbirine yaklaştıralım. Elimizi ens, şeyimize, ensemize koyalım. İyice açalım sırtımızı. İki kürek kemiğimizi iyice birbirine yaklaştıralım. Öne çekelim. Tekrar açalım. Öne çekelim. Tekrar açalım. Öne çekelim. Tekrar açalım. Dizimize açalım. Dirseğimiz mümkünse dizimize değsin. Açalım. Tekrar. Açalım. Açalım. Ellerimizi buraya alalım. Çevirelim.
evet, Yaşam Okulu'nun her sunu öncesi yaptığı bu egzersiz var. Güne başlarken, bir çalışmaya başlarken önce bedeni açmaktan bahsederler. Ve şu an siz bunun uygulamasını görüyorsunuz. Çok eğlenceli bir başlangıç aslında.
Sırtımız Ellerimizi iyice. Dirseklerimizi tutalım. Çekelim. İyice çekelim. Tekrar çekelim. Tekrar çekelim. Bileklerimizi tutalım, çekelim. Çekelim. Ters tutalım. Gene çekelim. Gene çekelim. Ellerimizi sallayalım. Bir elimizi arkaya koyalım. Avuç havaya bakalım. Bu tarafa. Diğer elimizi alalım. Düzeltelim. Tekrar ellerimizi tutalım. El bileklerimizi çevirelim. Ters yöne çevirelim. Açalım, açalım, kapayalım. Parmaklarımızı kıvıralım. Böyle açıp kapayalım. Bunları açıp kapayalım. Bu kolay, bunları açıp kapayalım. Bunu da ben de edemiyorum yani.
Siyasi hiçbir anlamı yok arkadaşlar.
İyice kendimizi açtık. Bir de biraz koşalım. Hadi. Gerisi geri. Bir de geri geri koşalım. Geri geri.
Evet, oldukça keyifli, eğlenceli bir başlangıç, bir sunu öncesi. Sizlerin çok alışık olmadığı bir şey. Başlığa bakıp Ahmet Süha Umar'ın Piri Reis Kitab-ı Bahriye kitabı, kitabı ile Kitab-ı Bahriye ile ne alakası var diyeceksiniz ama vallahi var işte, böyle sunu öncesi yaşam okulunun genel bir pratiği diyelim.
Dik koyacağız galiba.
Yere, yere koyabiliriz.
Dik, dik koyacağız. Ha, yere koyalım ama. Hoş geldin Emin.
Merhaba. Merhaba. Ee, öncelikle cep telefonlarımız kapalı mı? Lütfen bir kontrol edelim. Bazen kapattık zannediyoruz ama açık kalabiliyor. Konuşmacılarımızın dikkati dağılıyor. Lütfen kontrol edelim.
Ee, bugün konuğumuz Emekli Büyükelçi Sayın Ahmet Süha Umar. Ahmet Süha Umar, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgileri Fakültesinden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında Dışişleri Bakanlığı NATO Dairesi'nde göreve başlamış. Başkanlık, başkanlıkta her kademede yurt dışında Buenos Aires, Arjantin Büyükelçiliği, Burgaz Bulgaristan Başkonsolosluğu, Avrupa Konseyi Fransa, NATO Belçika, AGİT Avusturya daimi temsilciliklerinde ikinci katip, başkatip, birinci müsteşar, daimi temsilci yardımcısı olarak görev yapmıştır. bin dokuz yüz doksan beş yılında Haşimi Ürdün Krallığı'na büyükelçi atanan Umar, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendi isteğiyle emekli olmuş, iki bin iki yılında Dışişleri Bakanlığı'nın talebi üzerine Büyükelçi İkili Siyasi İşler Genel Müdürü olarak bakanlığa dönüp iki bin sekiz yılında Sırbistan'a Büyükelçi olarak atanmış. iki bin on sonunda yaş haddinden emekli olmuştur. Umar iki bin on iki bin on altı yılları arasında Türk Asya Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkan Yardımcısı olarak görev yapmıştır. İngilizce, İspanyolca ve Fransızca bilen Umar evlidir. Türkiye-Ürdün ilişkilerine yaptığı katkılar nedeniyle merhum Kral Hüseyin tarafından birinci sınıf İstiklal Madalyası ile taltif edilmiş, İlişkilerin kopma noktasına geldiği bir dönemde atandığı Belgrad Büyükelçiliği görevi sırasında Türkiye-Sırbistan ilişkileri iki ülkenin Cumhurbaşkanlarının ifadesiyle tarihteki en yüksek düzeyine ulaşmıştır. Umar bin dokuz yüz doksan dokuz, pardon, bin dokuz yüz doksan iki iki bin on iki yıllarında Av ve Yabani Hayatı Koruma Geliştirme ve Tanıtma Vakfı'nın başkanlığı ve ikinci başkanlığını yapmış. Bu çalışmaları nedeniyle çok sayıda ödül almış, iki kez Birleşmiş Milletler Çevre Ödülü Global beş yüze aday gösterilmiştir. Sayın Büyükelçi Uman, Cumhuriyet, Milliyet, Yeni Günaydın, Yeni Yüzyıl, Habertürk, Turkish News gazetelerinde, T yirmi dört ve muhalif nokta com sitelerinde ve birçok yerli ve yabancı dergide dış ve iç politikalar, doğa, çevre konularında düzenli olarak yazı yazmıştır. Umar, iki bin on üç yılından beri Piri Reis kitabı Bahriye'nin Dümen e, Suyunda projesi çerçevesinde Akdeniz'de yaptığı seyirleri Yat dergisinde yazmaktadır. Büyükelçi Uman'ın Belgrad beş yüz yıl sonra, Çöl Devriyeleri Ürdün Anıları, Büyük Beyaz Adam, Bir Doğa Savaşçısının Anıları ve Kanal İstanbul ve Montreux Sözleşmesi isimli dört kitabı vardır.
Şimdi e, Sayın Uman kitapları yanında getirmiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Burada kitapları var. E, eğer almak isterseniz bilginize. E, şimdi ben sözü Sayın Ahmet Süha Umar'a bırakıyorum. Hoş geldiniz.
Bilmem sesim duyuluyor mu? Ben duyuyorum peki. <clears throat> Öncelikle e, zahmet edip geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle baktığım zaman sıralara ürkütücü bir birliktelik, doğrusu ço- çoğunluk hanımlarda iki kez dikkatli olmak, hatta üç kez dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Ama yine de aklımın erdiği, elimin, elimden geldiği kadar sizlere bir konuda zaman zaman başka yerde duymamış olabileceğiniz bilgileri aktarmak istiyorum. Ee, Ayşe Hanım benim özgeçmişimi okurken doğrusu bu ben miyim diye e, düşünmedim değil.
Oldu.
E, orada söylenenlerin dışında e, garip meraklarım olmuştur her zaman.
Tüy çıkarıyor.
Her şeyi merak etmişimdir ve olabildiğince e, araştırmaya, öğrenmeye çalışmışımdır. Hala da uğraşıyorum ama o kadar çok öğrenecek şey var ki insanın, normal bir insanın ömrünün ne kadar uzun olursa olsun e, her şeye, bırakın her şeyi, birçok şeyi öğrenmeye yetmeyeceğini düşünüyorum. Bugün ben size <clears throat> büyük olasılıkla hepinizin duyduğu bir konudan, sonra da yine büyük olasılıkla birçoğunuzun hiç duymadığı bir başka konudan söz etmeyi düşünüyorum. Hemen hemen hepinizin duyduğundan kuşku duymadığım konu Piri Reis'in haritası. Piri Reis'in haritası, ben de getirdim yanımda, ben de bir tane var çünkü. Ee, çok ilgi çekmiştir ee, her yerde ve her zaman. Yalnız bu ilgi her zaman doğru bir ilgi olmamıştır.
Ben önce Piri Reis'in haritasıyla nasıl karşılaştığımı ve tanıştığımı kısaca söylemek istiyorum. Ve zamanı doğru kullanmak açısından da saatime bakıyorum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk dış görevim Arjantin oldu. Buenos Aires Büyükelçiliğine gittiğimde dünyanın öbür ucu tahmin edersiniz. Saatlerce saatlerce uçtuk. Bir de üstelik geldiğimizde Buenos Aires'in Ezeiza Havaalanı herhalde yirmi otuz yılda bir olan bir olayla karşılaşmıştı ve e, kapalıydı, sis vardı. Onun üzerine bir de Şili'ye gittik. Şili'ye geri döndük. Uzun bir seyahatti. Buenos Aires Büyükelçiliğimiz sadece iki kişiden oluşuyordu. Bir ben, bir de Büyükelçi. Rahmetli Talat Miras o zaman Büyükelçiydi. Daha sonra değişti. Yerine Haluk Sayınsoy geldi. Ee, Buenos Aires'te çok kısa sürede birçok iyi dost edindik. Ee, bize sahip çıktılar, ee, bize ülkeyi gösterdiler, tanıttılar ve onlarla gerçekten çok verimli bir üç sene geçirdik. Bunlardan bir tanesi e, La Prensa gazetesinin ki Buenos Aires'in ve Arjantin'in iki büyük gazetesinden birisiydi, ikinci gazetesiydi.
Evet sevgili dostlar, biz söyleşiyi bölmeden Yaşam Okulu dönem başkanı ile bir kısa röportaj gerçekleştireceğiz.
Onun otomobil yazarı
O sebeple kısa hemen konferans salonu dışına çıktık.
Federico Q.
Evet. Şöyle Atatürk resminin yanına gelelim sevgili Cenk. Kolay gelsin diyoruz. Yaşam Okulu'nun bu dönem başkanı sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Güzel de bir konuğunuz var. Konu da çok güzel. Biz Ahmet Süha Umar'ı rahatsız etmeden konuyla ilgili sizden bilgi alalım. Bugünkü toplantıda amaç ve hedef.
Şimdi her salı bir konferans dersimiz oluyor bizim Ticaret Odası bünyesinde.
Hı hı.
Ee, sağ olsun Ticaret Odamız bize bu konuda yıllardır hamilik yapıyor. Bu toplantılarda, bu konferanslarda konusunun uzmanı e, büyüklerimizden e, pek bilmediğimiz, aşina olduğumuz zaman detayına vakıf olmadığımız pek çok konuda çok değerli bilgiler alıyoruz. E, bu toplantılarımız e, okulumuzun öğrencilerine ve üyelerimize açık olmakla beraber misafirlerimizi de kabul edebiliyoruz. E, amacımız bu güzel detaylı bilgilerden, bu özel bilgilerden olabildiğince çok yararlanmak, fazla insanın yararlanmasını sağlamak. E, her sene e, kış ve yaz dönemi olarak iki dönemde, arada bir sömestr tatilimiz var normal bildiğimiz okul düzeninde olduğu gibi.
İki dönemde, iki sömestrde her hafta salı günleri bu toplantılarımızı önden açıklıyoruz. Hangi hafta kim gelecek, hangi konuda bilgilendirme yapacak gibi. Ona göre özellikle ilgili olan arkadaşlar ama çoğunlukla bizim kurslarımıza devam eden kursiyerlerimiz bu toplantıları takip ediyorlar. Ee, gerçekten çok enteresan bilgilere kavuşuyoruz burada. Ee, Anıtkabir'le ilgili çok ilginç bilgiler öğrendik. Türkiye Millet Meclisi'nin yapısıyla ilgili çok ilginç bilgiler öğrendik. Deprem sistemleriyle ilgili öğrendik. Can kurtarma ile ilgili öğrendik. Bugün Piri Reis'i öğreniyoruz. Piri Reis'le ilgili detayları öğreneceğiz. Biraz evvel hocamızın da söylediği gibi çoğuna hiç vakıf olmadığınız bilgiler paylaşacağım şimdi sizlerle dedi. Ee, gerçekten çok e, detaylı ve e, amiyane tabirle akıl açıcı, beyin açıcı fikirler, bilgiler ulaşıyor bize. E, temennimiz odur ki, niyetimiz ve projelerimiz odur ki bundan sonraki dönemlerde de bu yıl Mayıs'ın on beşine kadarki programımız belli ama önümüzdeki dönemlerde de bu şekilde ilginç konuları, konukları ağırlayarak e, üyelerimize başta olmak üzere Bodrum'a yararlı olmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi Yaşam Vakfımız,
Şimdi Yaşam Vakfı, Yaşam Okulu, onu da bir Yaşam Okulu'na kim nasıl geliyor, kaydoluyor? Kısa bir bilgi alalım onunla da ilgili.
bizim Yaşam Vakfımız sekiz yıl evvel kurulmuş, faaliyete geçmiş bir yapı.
Hı hı.
Amacı belli yaşın üstündeki, genellikle emeklilik boyutundaki vatandaşlarımızın üretkenliğinin, sosyalliğinin, hatta bedensel fonksiyonlarının aynı şekilde genç yaşlarında olduğu gibi etkin olarak kullanabilmelerini sağlamak.
Hı
Bu konuda onları belli alışkanlıklara, belli sosyal ortamlara dahil etmek ve onları bu konuda bilgilendirerek sürekli bir devam eden bir program içinde kendini daha iyi hissetmelerini sağlamak. Bu arada tabii ki çokça bilgileniyoruz. Yani okullarda almadığımız bilgileri ilk ağızdan, çok özel insanlardan duyma, onlarla bir araya gelme şansımız oluyor.
hı.
Bu bizim buradaki konferans dersimizle ilgili ama haftanın belli günlerinde birbirinden farklı konularda kurslarımız oluyor.
Hı hı.
Bu kurslara katılmak için belli sembolik bir aidat vererek, aylık bir kez vererek bu aidatı, e, sömestr boyunca, iki sömestr boyunca toplam on beş derse katılma şansı oluyor.
Hı hı.
on beş on beş otuz derse katılma şansları oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu dersler neler derseniz mesela her dönem farklı dersler açabiliyoruz. Bugüne kadar saydığım kadarıyla on yedi farklı ders açmışız. E, kurs açmışız. Bunlardan şu anda mesela Tai Chi, halk oyunları, e, zeybek, hatta e, bahçecilik, ev işleri, evdeki teknik işlere müdahale etmek için gerekli olan minimum bilgilerin verildiği, e, evde teknik ihtiyaçlarımızı kendimiz giderme gibi derslerimiz oluyor. Bunun yanında sanatsal dersler var. Seramik gibi, heykel gibi, resim gibi. E, bunun dışında koromuz var.
Hı.
Şan derslerimiz var. E, Dediğim gibi tai chi var, yoga var. Bu gibi dersler haftada ikişer saat şeklinde uygulanıyor. Haftalık programımızı yaz sonunda açıklıyoruz. Buna göre öğrenci taleplerimizi, kursiyer taleplerimizi topluyoruz ve derslerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu yıl on beş Mayıs'ta son dersimizi verdikten sonra on beş Mayıs haftasında on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz Mayıs tarihlerinde kep atma törenimiz olacak. Bunu her sene olduğu gibi bu sene de Oasis Alışveriş Merkezi'nde gerçekleştireceğiz ve bunu bir şenlik havasına büründüreceğiz. Tarihin on dokuz Mayıs'a gelmesi sebebiyle de Yaşam ve Gençlik Şenliği olarak düzenliyoruz bu etkinliğimizi. Bu sene gençlere yönelik de çok güzel, çok sürpriz etkinliklerimiz, projelerimiz ve yarışmalarımız, ödül yarışmalarımız var. Üç gün boyunca gerçekten Oasis'e hallaç pamuğu gibi atacağız diyebilirim. Burada e, yaşı ileri kardeşlerimiz, bizler gibi e, belli yaşın üstündeki e, katılımcılar kadar gençlere de çok ilginç oyunlar çıkacak. E, konserlerimiz olacak, kursiyerlerimizin aldıkları eğitimler sonucunda yapacakları canlı performanslar olacak, ürettiklerini sergiledikleri alanlarımız olacak, bir kermes alanımız olacak. E, dolayısıyla bu, bu sene, bu sene itibariyle on dokuz Mayıs'ta bu eğitim programımızı finalize etmiş, yaz tatiline girmiş olacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum.